Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Haziran iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş yirmi bir Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda olacak. Daha sonra Yengeç Burcu'na geçecek. yirmi yedi Mayıs'ta meydana gelen İkizler yeni ayının o hareketli değişken enerjileriyle başlıyoruz Haziran'a. Merkür de dokuz Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda olacak. Dolayısıyla çok yönlü, hareketli bir aydayız. Sizin anlamda da, sizin için de sosyal anlamda çok hareketlilik var. Ee, kalabalıklar içerisinde olmanız, sevdiğiniz kişilerle programlar yapmanız, arkadaşlarınızla daha fazla görüşmeniz, haberleşmeniz mümkün. Ee, biraz da hani seyahatler, tabii ki ikizler olunca seyahatler, geziler, yolculuklar öne çıkacak gibi görünüyor Haziran'ın ilk dönemi içerisinde. Venüs altı Haziran'da Boğa burcuna geçecek. Venüs Boğa'da yönetici olduğu için güçlü bir pozisyonda. Ee, biraz da hayatımızda istikrar, güven arıyoruz. Siz de kariyer konularına, gelecekle ilgili planlarınıza odaklanabilirsiniz. Ve bu dönemde de kalıcı ilişkiler kurmanız, iş ve kariyerle ilgili konularda daha sağlam adımlar atmanız, süregelen işlerinizde, iş alanınızda konforunuzun artması ve üstlerle ilişkilerinizin daha fazla desteklenmesi mümkün olabilir. Özellikle güzellik, estetik, keyif, konfor, işte yeme, içme, toprağa dayalı işler, biraz daha belki sanatsal işler, kadınlara yönelik işler daha verimli olabilir bu dönemde hayatınızda. Kazançlar artabilir, daha başarılı olabilirsiniz. Merkür sekiz Haziran'da Yengeç'e geçecek ve Jüpiter Yengeç'e geçecek. İkizler'den ayrılacak dokuz Haziran'da. Jüpiter büyük şans. Dolayısıyla onun tabii ki geçiş yaptığı burç ve haritalarımızdaki ev konumu önemli. Bir yıl kalacak orada otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar on ikinci evinize gelecek. Her ne kadar burası çok görünür olmayan, çok aktif bir ev olmasa da geri plandan güzel yardımlar alabileceğinizi, rehberlikler alabileceğinizi işaret ediyor. Sanki sizi koruyan bir iyilik meleği gibi çalışabilir burada. Manevi rehberlikler, sezgilerinizin güçlenmesi, ruhsallığınızın artması mümkündür. Yardımlaşma temaları, sevgi, şefkat, empati gibi hani daha duygusal etkiler günlük hayatınızda ve tabii ki size yansıyabilir bu dönem içerisinde. E, bu ay ortalarından itibaren de e, kendinizi biraz daha belki hayatı olduğu gibi kabullenme, biraz daha enerjinizin yumuşaması, biraz daha yardımlaşma temaları, manevi konular, güçlenen sezgiler, ilham akışlarıyla daha iyi ifade edebilirsiniz. E, görmediğiniz bazı önemli yardımlar da gelebilir açıkçası. Yani bunları siz fark etmeyebilirsiniz ama hani bunlar size maneviyattan da gelebilir. Bu destekler, bu yardımlar, e, rehberlikler, bunları almaya başlayabilirsiniz. Ve on bir Haziran'da Yay burcunun yirmi derecesinde dolunay var. Bu dolunay keyifli bir dolunay sizin için. beşinci evinizde olacak. E, dolunaylar bir tamamlanma, bir karar verme süreci, bazen yol ayrımları da olabilir ama her şey aydınlanır. Belki çocuklarınızla ilgili bir konu aydınlanacak, netleşecek.
Karar verme sürecinde olabilirsiniz. Aşk hayatınızla ilgili hızlı gelişmeler olabilir. Bazı sürpriz haberler de gelebilir tabii ki. Şeyler de olabilir. Biraz hani gizli hayranlıklar, işte böyle daha belki kendi iç dünyanızda yaşadığınız duygusal konular söz konusu olabilir. Beşinci ev dolunayları şanslıdır aslında. Hani maddi şanslar da getirebilir size. Fırsatlar getirebilir. Hayatın keyfini çıkarmak, işte eğlencelere katılmak, belki bir tatil yapmak, biraz daha sanatsal, kültürel konularla ilgilenmek, yaratıcılığınızı ortaya koyup başarı elde etmeniz mümkün. Yani biraz sanata yönelebilirsiniz, hobilerinize yönelebilirsiniz. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle yay, ikizler, başak ya da balık gibi değişken burçların yirmi derece ve yakınlarında gezegenleriniz varsa bu dolunay daha etkili çalışacaktır, daha önemli olacaktır. Biraz hani çocuklar konusu, işte aşk hayatınız, romantik konular, yaratıcı çalışmalar, kişisel girişimleriniz, aldığınız riskler, belki maddi yatırımlarınız. Hani buralarda böyle bir etki almanız, bir sonuç almanız veya bir dönüm noktasında olmanız mümkün görünüyor. Ve Mars on yedi Haziran'dan itibaren burcunuzdan ayrılacak. Evet, sizi çok yordu gerçekten. Çok çalıştınız, çok emek harcadınız. Bazen çok agresif bir etki verdi. Bazen çok sağlık konularında da zorlamış olabilir. Gereksiz tartışmalar, mücadeleler içerisinde olduğunuz bu dönemde ama artık burcunuzdan ayrılacak. Başak Burcu'na geçecek. Para evinize geçecek. Şimdi parasal konulara tabii ki biraz dikkat etmek gerekiyor. Başak'taki bir Mars parasal muhasebeleri, hesaplamaları öne çıkaracak. Daha kontrolcü, daha dikkatli olabilirsiniz burada. Ama tabii Mars olan yerde enerji artacağı için harcamalar artabilir. Kazançlarınız da aynı oranda artabilir. Hani doğum haritanız destekliyorsa, ama gelenler de gidebilir hemen. Böyle bir para konularında bir hızlılık var. Daha fazla bir çaba, daha fazla bir enerji olmaya başlayacak. Yaklaşık bir buçuk iki ay Mars para evinizde, bunu unutmayın. Ve Güneş yirmi bir Haziran'da Yengeç Burcu'na geçecek. yirmi birinden itibaren yaz mevsiminin yaz gün dönümüyle artık daha net bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Günlerin artık uzadığı bir dönemdeyiz. Güneş daha yakıcı, daha ısıtıcı. Güneş, yani yaz artık daha böyle bir kendini hissettirmeye başlayacak. on ikinci evinize gelecek güneş belki böyle bir tatil zamanı, biraz böyle inziva zamanı sizin için, dinlenmek için güzel bir dönem. Ve burada yirmi beş Haziran'da dört derece Yengeç burcunda yeni ay doğacak. Üstelik Jüpiter'le de kavuşan bir yeni ay. Jüpiter Yengeç'te çok bereketli, cömert olduğu için, iyicil çalıştığı için hani bu yeni ayında size iyicil tesirler getirmesini bekleyebiliriz. on ikinci ev uzakları da yönetir. Belki yurt dışı konularıyla ilgili hayatınızda bir kısmet olacak. Güzel yurt dışı seyahatleriniz, uzun deniz yolculuklarınız olabilir. Ee, yine bir yolculuğunuz, seyahatiniz, tatiliniz olabilir.
E, hukuksal bazı işleriniz, beklentileriniz varsa burada yardımlar, destekler alabilirsiniz. Yine manevi anlamda manevi yolculuklar ya da manevi rehberlikler anlamında güçlü etkiler alabileceğiniz bir yeni ay bu. Özellikle tabii ki kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Yengeç, Oğlak, Koç ya da Terazi dört derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa yeni ay daha etkili çalışabilir sizin adınıza. Jüpiter bir yıl kalacak Yengeç'te ve sizin haritalarınızda su elementinde, yani yengeç, mesela balık, akrep gezegenleriniz var mı? O zaman şanslı gruptan olabilirsiniz. Özellikle böyle yengeçte bir ya birden fazla gezegeniniz varsa, ki aslan burçların olabilir çünkü yengeç aslana yakın bir burç, o zaman gerçekten Jüpiter'den kısmet alacak şanslı burçlardan biri de siz olabilirsiniz. Evet ve Merkür yirmi altısında burcunuza geliyor. Merkür zihninizi daha bir hızlı çalıştırmaya başlayacak. Merkür meraklı bir gezegen, hareketli bir gezegen. Çok şeyi merak edebilirsiniz. Bu da sizi bir şeyleri okumaya, araştırmaya elverişli hale getirebilir. Kısa da olsa böyle eğitimler almanız mümkün, bol bol kitap okumanız mümkün. E, tabii ki entelektüel konularda da hani besleyeceği için sizi hem özel hayatınızda hem iş hayatınızda kendinizi konuşarak ifade etmeniz, bir şeyleri iyi bir şekilde iletişim alanında ifade etmeniz mümkün. Yazmak, çizmek, tasarlamak için de tabii ki Merkür burada size daha fazla destek olacaktır sevgili aslanlar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.